Sevgili YouTube, bugün yayında Project Zomboid oynayacağız. İlk defa oynuyorum ama uzun serileri geleceğinin sözünü vereceğim bir oyun. Öğrenmem lazım. Benimle birlikte bu maceraya ortak olun. Bu oyunun müzikleri bu arada çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle ambiyans müzikleri falan. Agamın ayağına ayı tuzağa gelmiş, şansa sonraki gün bir şeyi avladım mı diye baktım. Agam <laughs> oyuna girdi, ölmüş cesedini çaldım. Sonra tabanca sıktı kafama, zombiler geldi, ben yaşıyorum. Bunlar sen oynamamıştın bu oyunu çok. Bence bunlar bir tık hikaye ya. Edit çıksın diye yapıyorsun değil mi? Eğitim. Eğitim yapalım abi. İlk defa oynuyoruz. Dıdıdıdın, dıdıdıdın, dıdın dın dın. Abi çaktırma. Ya keserim ya, sıkıntı etmesen. Ve cin, cin filmlerindeki o müzik de geldi, tamam. Sıçtık. Ona büyü yapmışlardı falan diye böyle bir giriş. <laughs> Elias'a kurgu yapıyorsun da ben şimdi bunu attığımda millet demeyecek mi? Böyle bir şey yok anasını satayım, yalan söylüyor. <laughs> Belki yoktur çünkü. Kendini feci bir şekilde ölürken bulacaksın. Kimse senin için yas tutmayacak ve çabucak unutulacaksın. Devam etmek için space'e bas, devam etmek için boşluk tuşuna bas. Hangisine basayım? <laughs> Hangisine basalım? E sizce hangisine bastım? Ha. Artı yalan söylemiyorum. Tanıdığım bir arkadaşımdan biliyorum. Oyunu zamanında çok izledim. Ha tamam o zaman. Evet, kamera yakınlaştırmayı öğrendik. Tamam, şimdi şu kalp ikonuna tıkla. Devam etmek için boşluk tuşuna bas. Geçmek için space'e bas. Devam edelim. Hazır konu açılmışken şu heyecan verici beceri paneline de bir göz atalım. Bu işte gerçekten çok iyisin. Seni kaybetmek utanç verici olacak. Eyvallah reis. Ölümünü geciktirmek için falan. Ya bana buraları anlatma. Böyle etrafı kesiyoruz. Ha, tıkladım anasını satayım, öyle bir gösterdi ki. Hadi bir gül abi, ben yavaştan gidiyorum, denemeden geliyorum zaten, yoruldum. Bayağı yayın açtın, ondan geldim zaten. Eyvallah. Ee, yarın bir sonraki gün, ondan sonraki gün yayınımız olacak. Pazartesi de çok güzel bir video gelecek. Ah bu ses ölü insanın sesine benziyor. Hızlıca kaçmam gerekir. Oyun beni triggerladı ya. Fare aldık. Su şişesi aldık. Fare ye dedi. Hocam yarısını yiyelim. Çok aç değilim, karnım tok. İğrenç bir şey ya. Hayır, hepsini. Hepsini yiyelim. Al. Biraz da su içelim şimdi. Eh bu da olur. Kızartma tavasını silah olarak kullanabilirsin. Nerede ki? Nasıl satayım? P U B G oynuyoruz sanki tavayla, yemin ediyorum. La. S- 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 bıçak aldık şimdi. Ay birini yiyor burada. Eşek. Ha, çantamızı da alalım. Okey. Alım sağ tık. Dolu pompalı biraz sınırlı. Etkileşim seçeneği göstermek için pompalı tüfeğe sağ tıklayın. Sağ tıklıyorum zaten. Zaten sağ tıklıyorum hocam. Evet. Evet. Çabuk öldü, keyif vermedi. Kral sağ tıklıyorum zaten. Eyvallah. Şu an öyle kaldı oyun. Vallahi bir şey olmuyor. Tamam. Al, eşeklik işte o, açmayacakmışız o paneli. Bir ses geldi. Tamam. Eyüp'le bizi kırık pencereden geçirdi. Şimdi yaralandık mı? Ha tamam, bunlar zaten şey. Bandaj diyoruz abi. Aha.
Yerdeki bizim kız kardeşimizmiş ha. Ne bu? Askeri bot giy abi. Bandana takalım. Ceketi giy. Oduncu gömleğini giy abi. Bir de beyzbol şapkası takalım. Neden? Çünkü Glenn'iz biz. Değil mi? Nasını satayım. Aynısı olduk. Yerde kız kardeşimizi yiyorlar lan. Kaç abi. Kaç kaç kaç. Ateş etmeyecektik bu arada. Son önerim, eğer bir zombi tarafından ısırılırsan Q'ya bas ve antidotu yut. Tamam. Ulan Q'ya basınca milleti çağırıyor. <laughs> Antidot diye bir şey yok diyor. Haydi. Yavşak sincap rakun neysen artık ya. Allah seni. Oğlum. Hayır hayır. Yavşak rakun. Güzel, sevdim ben bunu, öğrenirim. Şimdi karakter yaratacağız büyük ihtimalle. Abi tek oyunculu. Sandbox olsun ya. Öğrenmek için ideal. Şimdi dört tane haritamız var. Kasabadan başlayalım direkt. Sonra diğerlerine yavaş yavaş bakarız. Şuradaki ayarlara karışmıyorum hiç bilmediğim için. Evet. Abi neydik öncesinde? İşsizdik abi. Hiç. Şuradan artı özellik veren şeyler alabiliyoruz. Şu an sekiz puanımız var. Bir de eksi özellik veren şeyler alıp hani atıyorum burada puanımız yetmediğinde bile biraz daha puan kazanabiliyoruz diye biliyorum. Şu an sekiz puanımız var. Zaten en yüksek şey güçlü, atletik falan var bunlar. Ben ne alabilirim buradan? Şöyle hızlı iyileşen alıyorum. Zaten bir tane alabilirim alırsam. Hızlı iyileşen aldık. Puanımız daha var. Eli çabuk. Eli çabuk alsın. Hadi bakalım. Basic başlatacağım. Çok şeylere girmeyeceğim. Oyunu öğrenmek istiyorum. Karakterimizin adı Brian. Buradan Walking Dead'de valinin sahte adına gidiyoruz. Brian Cook. Yok. Brian Forster falan öyle bir şey. Erkek olsun. Beyaz. Göğüs kılı olsun. Şöyle asker tıraşı olsun abimiz. Esmer bir abimiz. Kirli sakal. Sakal yok. Kirli sakalımız olsun ya. Şapka olmasın. Okuma gözlüğü. Ya gözlük mözlük. Ta atlet giyelim. Bir tane de şort giyelim. Çorap da olmasın anasını satayım. Ayakkabı. Ayakkabı da yok. Çıplak başlayacağım böyle yani. Bir, bir tişört bir atlet. Hadi bakalım. Evet, ilk oynayışım. Bakalım ne kadar dayanırım, ne kadar ederim. El hayat. Okey. Bir evde başladık. Çok güzel. Tam dolapta bir şeyler var. Şurada bir şey lazım ya. Konserve açacağı alıyorum. Bu önemli bu arada. Burada bardak, tabak, çarçurt, bunlar önemsiz şeyler. Müziğini. Abi fırın tavası, kettle metal var. Kettle alalım, su kaynatırız. Bu arada silah yok. Sıçtık yani. Radyo alalım bir tane. Kitap ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok, almıyorum. Biraz yiyecek alacağım ben buradan. Biraz aksiyon olsun istiyorum çünkü. Ya bunlar bozulur gibime geliyor süt müt, o yüzden almıyorum. Konserve domates alacağım da konserve açacağımız yok. Konserve mısır alıyorum. Sığır eti, köpek maması almayacağım. <laughs> Siccin aklıma geliyor. <laughs> Dedim ya tam o müzik. Taze süt var, taze soğan var. Yani direkt soğan kütür kütür yiyebiliyoruz mu? Alalım.
Biraz az bir şey yok onda. Buralarda bir şey var mı? Yok. Abi ilk evinde silah olmaması çok kötü bir şey ya. Bir tane çizme bulduk. Hemen giy abi. Ayaklar üşümesin. Oo, oo. Askeri bot. Çizmeyi çıkar, bunu giy. El feneri. Bir tanesini al yeter. Elektrik kablosu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Telsiz var. Al. Çengel bulmaca, tükenmez kalem. Tükenmez kalem bir işe yarıyordu, onu da alayım. Böyle ufak tefek hatırladığım kadarıyla. Ama silahımız yok şu an. Sıçtık. Net bu arada. Ya hızlıca bir yerleri bulmam lazım. Biliyorum. Oğlum ne oluyor? Aha sıçtık zombi. Koş koş. Bir tane şurada var. Koş koş koş. Bir tane burada var. Oğlum eve gireceğim. Gelmeyin. Oha çok var. Çok var. Koş koş. Lan kaç kaç kaç. Bir şey değil mi? Çok çabuk öleceğiz. Allah Allah. Isırıldık lan. Yapma yapma. Allah kahretsin. Oha oha. Acil bandaj bulmam lazım. Acil bandaj bulmam lazım. Lan lan. Atlıyorlar içeri. Sıçtık. Bu arada ölüyoruz değil mi böyle olunca? Şu araba çalışıyor olsun lütfen. Bu arada net öleceğiz ha. Enfeksiyon kapmışız bir kere, artık geçti herhalde. Neyse ölene kadar devam. Açılmıyor. Hiçbir kapı da var ya, sinir olacağım. İçeride zombi var. Allah. Yemin ediyorum sadece deli dana gibi koşuyorum ya. Bir tane daha ısırıldı. Öldü. Üstünde ne var? Ulan silah milah da yok kafamıza sıkak, zombi olacağız anasını satayım ya. Yemin ediyorum. Allah kahretsin. Realde olsa böyle bir şey, realde bile daha iyi başa çıkarsın ya. Ama baksana gidecek yer bile yok anasını satayım. Term... Aa adamın silahı var. Şu zombiyi almam lazım. Siktir et zombi, kaç. Terminüs. Ha? Ulan zombinin silahı var, bizim yok, Allah kahretsin. Haritamız varmış. Anasını satayım ya. Ev yok ev. Kahretsin. Bunda kayboldum ya. Şu yolun sonunda belki ev var. Yok abi, ev mev hiçbir şey yok. Gelin beni alın Allah aşkına. Gelin abi beni alın. Gel gel gel. Gelin karnınız doysun bari, ne diyeyim. Gel kardeşim. Isır ısır afiyet olsun. Bunlar ne, çift mi anasını satayım <laughs> aynı giyin. Üstlerinde bir şey var mı? Yok. Koş abi. Aha. Bizim sol kolumuzu kesmemiz lazım bu arada ya. Oradan patlıyoruz. Allah Allah. Ondan mı doğduk ya? Hiç, hiç çevrede bir tane bile ev yok. Oradan patladı. Ben dedim illa ki ev olur anasını satayım. Hiç yok. Baştan başlayacağız herhalde ya. Öyle gözüküyor. Baksana ya, sadece yol var. Lan bu yollar nereye gidiyor anasını satayım. Neyse. Zombiyi alsaydık biraz güzel olurdu. Dın. Ölmek istiyoruz, ölemiyoruz daha. Bak bak. Tavuk sesi falan geliyor. Anasını satayım, nerede tavuk olabilir şu an? Aa sanki bir şey bulduk ya. Gerçi buradan geri dönüş var mı onu bilmiyorum. Koşamıyorum şu an.
Dın dın. Oğlum hiçbir yere çıkmayan kapı yapmışlar ya. Neden acaba? Aha bir ev buldum. Lan giremiyoruz. Elbise. Neyden koruyacağız hocam? Nasıl duruyor merak etme ama. Ana. Gaz maskesi falan var. Domates var. Ye abi bunu. Açsızsak da açız abi. Bir de elbiseyi niye çıkardı? Giy abi elbiseyi, boşver. Çernobil <laughs> tencere ağrı kesici. Ağrı ki her yerimiz ağrıyor ya. Ananı abi şu evi şimdi mi bulursun ya? Şimdi mi Allah aşkına? Allah kahretsin ya. Şunu sırtına al abi. İki elle kullan. Ha, silah deposu bulduk ha. Daha diğerine bakmadım bu arada. Al abi şu mermilerin hepsini al. Bir en azından bir fight görelim. Sağlam bir real çıkartırım ben oradan. <laughs> Bak hala şey kafasında. Al abi magnum mermisiymiş. Pompalı mermisi cart curt. Burada bir av tüfeği daha var. Al abi al hepsini al. Sargı margı var mı? Bir kendimize sargı yapalım, oradan şey yaparız. Ee, nedir onun adı? Abi sargı yok. Ameliyat eldivenleri, tulumlar. Şu giysiyi yırtayım, her yerimi saracağım. Bir savaş yapacağım en son. Sonra baştan başlarız. Nerede o? Yırttı mı? Abi sargıla sargıla her yerimizi. Yani bir fayda edeceklerini sanmıyorum. Pansuman neyse artık. Enfeksiyon kaptık ama yani. Su içemiyoruz mu su? Su içelim. İç abi biraz daha iç. İç iç iç. Biraz yere otursana, dinlen. Şu an neyi var? Nahoş sıcaklık. Yaralı. Siniri bozulmuş. Yani ıslakmış bir de. Üzgün hissediyor. Uyuyacak yerde yok ki anasını satayım. O mermi yok. O kadar mermi var dolapta, ne mermisi onlar? Bir şey diyeyim mi? Ben burada yaşardım lan. Allah kahretsin. Şuraya bitki ekerdik, bir şey yapardık. Bandajlar kirlenmiş abi, onları bir temizliyoruz. Vallahi şurada yaşardım ha. Ben burada base de kurardım. Allah da kahretsin ki kaderimiz kötüymüş ya.
Luck you.
Lori on dört lira atmış. Luck you. Luck you mu? Viski. Ana abi bira bulduk. Al abi. Viskimiz de var. Hala nasıl yaşıyor? Yarayı dezenfekte edelim viskiyle. İçecektim aslında da. Sargılı abi. Sansürlendi ondan. Ha, <laughs> levye var. Levyeyi al abi. Ağırlıktan yürüyemiyoruz. Hala bir şeyler alıyorum ama ben. Tente, halat. Oğlum burada bir şey biri şey kurmuş. Sigara. Al abi hepsini. Bir base kurmuş. Biralar, sigaralar, silahlar, milahlar. Ama işte geç keşfettik. Bu yarayı da bir dezenfekte edelim viskiyle. Viskiyi dezenfekte kullanıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Bu işe yarayacak mı? Vallahi bu arada sağlık. Yemek yiyelim bir. Yemek en hızlı iyileşme şeyidir. Şortu mortu at amına koyayım ya. Çizmeymiş. Yerimiz yok. Nerede ben konserve şeyini? Hayır. Ya abi hepsi. Bir de karakter çok yorgun, biraz uyuyacağım şurada. Baksana çok güzel yerde yer yatakları var. Uyu abi, evet. Biraz uyusun abi. Yorulmuş. Uyuyacak ama. Ana kar ya yok, yağmur yağıyor. Bir şey iyileşiyor lan karakter. Garip bir şekilde. Allah Allah. Şu kıyafetleri bir yıkayalım. Kirli milli bir şey varsa. Bir de su içelim. Bir de sigara içelim abi. Nerede sigaramız? Şuraya bir oturayım da. Üç tane sigaram var ha, iyi. Ama şey yokmuş, çakmak yok.
İçemiyoruz. Kimse yok mu anasını zombi mombi burada ya? Ölmek isteyene de zormuş hayat. Gerçekten ölemiyoruz şu an. Vallahi tam hayatta kalınacak yermiş aslında. O zaman şey yapalım. Ya, eşyalarımızı madem burada hayatta kalacağız. Kaynak amlacı, tente, halat. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ee, levyedir. Gerçi levyeyi kullanırız ya. Ben bu karakter ölmedi. Garip bir şekilde. Silahları şuna koyayım. Şu gaz maskesi falan koy abi. Bir tane ağrı kesici at. Aa, yok iyileşmedi. Bir an sevindim anasını satayım. Büyük ihtimalle sargıyla sabit tutabiliyoruz yarayı. Sargılayamadığımız bir yerde öleceğiz. İki tane boş viski şişesi var. Başka silah var mı şu an elimde? Pompalı cart çurtu. Siz ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Av tüfeğimiz var, onu da buraya koyalım. Okey. Bir tık hafifledim, üstümüzdeki yük yok. Şuraya yiyecek vari şeyleri koyacağım. Koy abi. Konserve kutusu. Konserve açacağımız var. Çok güzel. Şu domatesi açalım, konserve domatesi yiyelim onu. Gece yaramazlık yapıyor ha şerefsiz. Buraya ne yapıyorduk? Yiyecekleri koyuyorduk. Mısırı koy. Kutu birayı koy. Sigarayı içemiyoruz, onları koy. Şu domatesin hepsini yesene. Soğan. Okey. Başka sargımız var mı? Temiz yok. O yüzden şunları yıkayayım, sargıların hepsini. Bir de benim normal kıyafet bulmam lazım aslında. Şu yan tarafı tam lootlamadım. Oradaki eşyaları da buraya çekelim. Bunlar önemsiz şeyler abi. Yemekleri al. Tencereyi neye kullanıyoruz bilmiyorum. Başka silah bıraktım mı burada? Yok. Ne? Biraz sanki yemek bulmuştuk şeyde. Onları buraya atıyorum. Taze. İnşallah bozulmazlar. Bilmiyorum. Şimdi karakterin problemleri neler? Önce şu sargıyı kaldırayım, onlara da bakalım tek tek. Anmış olayım en azından dedim de. Ne tür problemlerimiz var? Uzak bir yerde dinlenmeyi düşün. Tamam. Ağrısı var mı? Siniri bozulmuş. Bu nasıl geçiyor bilmiyorum. Nemli. İşleri biraz ağırlanan falan. Şu üstümdeki kıyafet büyük ihtimalle çok büyük problem yapıyor. Bunu buraya koyuyorum. Çıplak da olsa böyle gezelim. Bir yanımda. Her yerimiz kan revan anasını satayım baksana ya. Burayı base olarak işaretleyeyim. Çevreye bir bakayım. Ne toparlayabiliriz, ne ederiz. Her şeyi buraya taşıyayım. Birazcık çiftçilik öğrensem aslında güzel olur. Şimdi yıkadık. Bir de su iç. Kaç mermimiz var onu da bilmiyorum da. Aa, yaşlı zombi çağırdım. Tamam. Burada bir şey yok. Tamam, soğan yiyelim. Bir tık daha uyuyacağım ya. Ağrısı varmış. Ağrı kesici atalım o zaman. Tamamdır. İşaretliyoruz, bir haritaya bakayım da. Biz neredeyiz ki? Burada mıyız? Burası ev. Şu bölgeye bakabilirim. Buraya gidebiliriz yukarı doğru. Yanımıza birazcık, bir saniye. Sargımı falan değiştireyim. Biraz yemek alayım. Oraya geçelim. Şu an ne sıkıntı? Sinirim bozuldu. Onu nasıl düzeltiyoruz bilmiyorum. Aldım abi. Bir tane de sigara alayım. Belki çakmak bak bak bir şey bulursak kullanırız. Tamam, okey. Böyle çıkıyorum yukarı doğru. Aa, hemen yan tarafta bir ev var. Orayı inceleriz. Ya ev değil pardon burası. Bu arada doğru yerde miyiz bilmiyorum. Yani yukarı çıkmam gerekecek. Şu an galiba şuradayız.
Ormandan içeri gidebilirim şöyle şuralara. Haritada hiçbir şey anlatmıyor yani. Allah kahretsin. Bir ufak haritaya bakacağım. Hiç satayım burada. Bunları açtık. Daha biraz daha gideceğim. En kötü şu ileriye kadar gideceğiz ya. Orada bir yere sığınırım. Ah, terminal. Terminal. Şurada bir daha bakacağım haritaya. Yavaş yavaş böyle kapmaya başladım aslında. Abi tren yolu neresi onu göstermiyor ki. Şu galiba tren yolu. Şuradan gelen yol. Aynen. Tren yolunu takip edersek bence iyi bir yere gideriz. Ha bak tabela koymuşlar tren yoluna. Terminus. Buraya gelebilirsiniz diye. Hemen gidiyorum. Herhalde iyi insanlar değil mi? Arada da hiç zombi yok lan. Bir en başta geldiler beni ısırdılar, siktir olup gittiler ya. Şerefsizler ya, yemin ediyorum. Kasap olursun ya koyun. Aa şurada bir yol var gördüm. Bu ne ya? Arkadaş ev yok, kafayı yiyeceğim ya. Yani bu kadar araba da yok, bir şey de yok. O atmosferi yaşatıyor ama. Yani gerçekten kendimi şu an bir Walking Dead evrenindeymiş gibi hissediyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. O perişanlığı hissettim yani. Bu arada ne var? Şu sargımızı yenileyelim. Bir de ısırılmışız yani. Enfeksiyonu da kaptık. Sürekli sargı durumumuz var artık. Onu nasıl iyileştireceğiz bilmiyoruz. Bura neresi arkadaş ya? Yok abi köy yollarına girmeyeceğim. Devam edelim bakalım, belki bir şeyler olur. Lan yazık birini öldürmüş. Kardeşim çok da önemli değil benim için. Vur. Ya da ya. Yazık. Lan ölmedi. Heh. Ayakkabı, kamyon, tişört. Şu kazağı alayım ben bunu, hatta giyeyim. Yani kıyafetimi. Şu pantolonu da giyeyim. Bunları yıkarım sonra. Bir tane de çorap giyeyim. Okey. Yerde kürek var abi. Küreği alıyorum. Hatta küreği sırtıma yerleştireyim. Şu yolu, asfalt yolu takip edeceğim ya. Gerçekten hiçbir şey yok oyunda şu an. Üst kolu da ısırmış abi. Orayı da sargılayalım. Böyle böyle <laughs> öleceğiz anasını satayım en de sonunda. Haydi. Lan salın lan beni. Salın lan. Mezar. Aa hemen zombi olduk. Neyse geçmiş olsun. İlk oynayışımızdı. Bakalım devamı gelir inşallah. Bilemedim. YouTube'a güzel bir bölüm çıkartırım buradan. Zaten şey başla ilk defa oynadığımla ilgili bir şeyler yazarım. Aa gidiyoruz lan. Çok iyi. Biraz daha öğrenmemiz lazım tabii.